Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben sizlere sütün tadını beğenmeyen arkadaşlarım için bir teori vereceğim. Arkadaşlarım aslında aslında ben de sütün tadını pek sevmem. Hadi arkadaşlarım başlayalım. Arkadaşlarım aslında malzemeler çok basit, yapımı çok basit. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bize bir kaşık şeker gerek olacak. Arkadaşlarım bu arada şeker bardağın ölçüsüne göre değişebilir. Bu bardağa bence bir kaşık şeker yeterli. Evet arkadaşlarım bir kaşık şekerimiz burada dökelim. Evet döktük. Şimdi ise karıştıralım. Evet arkadaşlarım bir sütümüzü karıştırdık. Şimdi ise bize biraz kakao gerekli olacak. Evet arkadaşlarımız kakaomuz da burada. Kakaomuzu da şöyle dökelim ve karıştıralım. Evet arkadaşlarım kakaomuzu da karıştırdık. Arkadaşlarım içinde e, yumru yumru kalırsa e, hiç problem değil. Biraz daha fazla karıştırırsanız onlar da gider. Evet. Evet şimdi ise arkadaşlarım e, bunun tadına bakacağım. Hadi. Arkadaşlarım gerçekten tadı vazgeçilmez. Çok güzel bir tadı var. Bence siz de yapın. Arkadaşlarım bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.